Değerli izleyenler, tarihler yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi beş, saatler on yedi on. Adres Kefken açıkları. Bölgede balık tutan balıkçılar çok güçlü bir patlamanın ihbarını yapmıştı o dönemde. İlerleyen saatlerde ise işte bu patlamanın nedeni belli olmuştu. İstanbul Boğazı'nı geçip İstanbul Boğazı'na yaklaşık elli iki mil açıkta Ukrayna bu tankere bir saldırı düzenlemişti. Rusya'nın Novorossiysk limanına gidecekti. Aslında bahse konu o çarpıcı görüntüleri göstermeden önce bölgemizde ilk olarak Kule on beş bölgesinde, yani bulunduğumuz ilçe, bir balıkçıl petrole bulanmış olarak bulunmuştu. Ve bugün ikinci adres Denizköy tarafları oldu. Balıkçıl petrole bulanmış olarak bulundu. Üçüncü adres bu sefer Kule yirmi yedi yirmi sekiz bölgesi petrole bulanmış olarak bulundu. İşte o çarpıcı görüntülere gelecek olursak, her ne kadar bazı kişi ve kişilerce bunu Karasu Limanı olarak adlese de aslında görüntüler hiç de öyle değil. Biliyorsunuz ki Ukrayna Rusya'ya giden Kairos isimli o tanker gemisine saldırmıştı. İşte bu çarpıcı görüntüler bu şekilde kameralara yansımıştı. Bu görüntüleri de yine Ship Spotter isimli Instagram sayfası bunu servis etmişti. Bize mesafesi ne kadar uzaklıkta? yetmiş dokuz kilometre kilometre baz alırsak eğer, yani bir balıkçıl için bulunduğumuz noktaya çok yakın bir adres olduğunu söylemek mümkün.